Evet, Levent Bey ile beraberiz. Ee, Levent Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Merhaba, bin dokuz yüz yetmiş iki İstanbul doğumluyum. Yaşantımızda mikro, mikromobilite araçlarla e, devam ediyoruz. Bunlardan da keyif alıyoruz. Yaşantımızın her alanında var. Gezi olarak e, bizleri bir araya getiriyor. Yeni insanlarla, yeni dostluklarla e, tanışmamızı sağlıyor. Ulaşım olarak kullanıyoruz. Ve bu işlerin, bu cihazların teknik desteğini sağlamaya çalışıyorum. Teknik servisini.
E, mikromobilite araç olarak bir elektrikli tek teker e, kullanıyorsunuz ve bugün de sanırım bu tekerin lansmanındayız. Bu tekerin lansmanı yapılıyor. Biraz cihazdan bahseder misiniz?
Doğru. Bu tekerin lansma, lansmanı bizi bir araya getiren, e, şu an ayağımın altında görünen cihaz Kingsong'un S on sekiz modeli. E, dünya ile aynı anda ülkemize geldi. E, tek tekerde devrim niteliğinde olan bir amortisör eklendi. Amortisörlü bir model. E, iki bin iki yüz watt motora sahip. E, yaklaşık yüz üzeri fabrika verisi, realde de seksen kilometre civarı menzili olan iyi bir teker. Saatte elli kilometre sürate çıkıyor. E, tekerin en güzel yanı sizinle mesela röportaj ediyor. Sizinle tanışma imkanı doğuyor. Yeni insanlar tanıyorsunuz. Sosyalleşiyorsunuz. Ve aynı zamanda e, kalabalıklardan daha bireyselliğe doğru bireysel ulaşımı sağlayan, kolaylaştıran bir cihaz.
Genelde hep elektrikli tek tekerin kullanımıyla alakalı zorluk derecesi tartışılıyor. Ee, çok zor, ben de kullanabilir miyim diye görüşler var, düşünceler var. Bu konu hakkında neler e, söyleyebiliriz?
Sanıldığı kadar zor değil, e, öngörüldüğü kadar kolay değil. E, bisikleti öğrenme sürecini unuttuk. Bisiklet kullanmayı e, hepimiz biliriz ve o süreci unuttuk. E, bisiklet kullanmayı öğrenmekten daha kolay, daha kısa sürede öğrenilebiliyor. Yaklaşık bir ya da iki saatte kullanmayı öğrenen de var. E, bir haftada, iki haftada öğrenen de var. Bu bir süreç, öğrenmek e, mümkün. Herkes kullanabiliyor. Burada küçük çocuklar var, yedi sekiz yaşında çocuklar var, onlar da kullanıyor.
Peki bütün dünyada şu an mikromobilite sektörü e, gelişmekte ve hızla ilerliyor. Bu, hak- bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bir kere e, olumlu buluyorum. Bu, bunları destekliyorum. Fosil yakıt, yakıtlar dünyamıza zarar veriyor. Soluduğumuz havayı e, kirli bir hale getiriyor. Aşırı gürültülü, içten yanmalı, dıştan yanmalı araçlar, dıştan yanmalı araç kalmadı da içten yanmalı motorlar aşırı gürültülü, aşırı kirli. E, bu akımı destekleyenlerdenim.
Peki son olarak mikromobilite nokta net e, hakkında neler düşünüyorsunuz? E, çalışmalarımız hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ee, sizin de bu gayretinizi yerinde buluyorum. Ee, bu araçların tanıtımı ve yaygınlaşmasını canı gönülden istiyorum. Çevrem ve ülkem adına da istiyorum. Çünkü biz e, akaryakıtta dışa bağımlı bir ülkeyiz. Maalesef öyle. E, kendi öz kaynaklarımızla yenilenebilir enerjiyle ulaşım imkanı sağlıyor. Gördüğünüz gibi çok renkli, el ele gezen çiftler, küçük çocuklar, e, bu, bu araçları ulaşım aracı olarak kullanan bayanlar e, her geçen gün yaşantımıza giderek ekleniyor.
Peki teşekkür, teşekkür ediyoruz. Ee, iyi bir etkinlik olması dileğiyle. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.